Var gelsin.
Evet, yine güzel bir pazara uyandık. Pazar kahvaltımızı hazırladık. Böyle sucuklu yumurta yaptım. Şu olmaçtan yaptım. <laughs> Ama benim tavam e, <laughs> küçük geldiği için maalesef çok böyle e, çok böyle net net olmadı. Dağıldı birazcık. Kahvaltılıklarımı da koydum. Kızlarım da burada portakal sularını da sıktık. Bizlere afiyet olsun. Ve kahvaltıyı yaptık. Hatta aradan bayağı zaman geçti. Vallahi başka da hiçbir şey yapmadım. Ve şimdi uzun zamandır istiyorduk bir dışarı çıkalım şu hafta sonu yasaklar geçince diye. Açık havada tabii ki, böyle restorana falan değil. Gene baktık her yer hınca hınç dolu arkadaşlar vallahi. Bütün lokantalar şeyler dolu yani. Bizim gördüklerimiz doluydu. Atatürk Parkı var bizim burada, sahil parkı. Oraya geldik Gölbaşı'nda. Böyle biraz eşimle yürüyüş yapmak istedik. Hatta kayınvalidemleri çağırdık ama soğuk diye gelmek istemediler. Öyle olunca çocukları da evde bıraktık. Eşimle birlikte geldik. Şöyle ikimiz baş başa gidelim dedik madem öyle. Çocukları da evde bıraktık. Onların karnında yine yemeklerini hazırladım. Bir şeyler yesinler diye. Çünkü bayağı saat üç buçuk dörde falan geliyor. Acıkmışlardır diye. Şimdi çıktık bakalım biraz açık havada şöyle bir yürüyüş yapmak istiyorum. Gölün kenarında gerçekten çok iyi geliyor bana. Çok dinlendiriyor. Çok böyle huzur veriyor. Su, su iyi geliyor yani bana. Öyle inşallah çok kalabalık da değildir. Maskemi de açarım. <laughs> Kalabalık olmayan, kimsenin olmayan yerlerde ama zannetmiyorum öyle olacağını. Bakalım. Bir iki de bir şey hazırladık. Kendimize böyle sandviç yaptık. Evden bir iki bir şey koyduk. Çekirdek aldık. Şimdi onu da şey yapacağız. Oturalım yere yiyelim dedik. Bir de şöyle ekmek aldık. Orada şeyler var. Karabataklar. Onlara beslemek için. Bakalım. Bakın burası. Atatürk Sahil Parkı diye geçiyor. Bayağı da kalabalık gibi bakacağız. Murat, şu çardaklara mı otursak arkadaki, ama çok arka olur değil mi? Şurada çardaklar var ileride ama ön taraftaki boşsa.
Ön tarafta var ya, ön tarafta var. Evet.
Oy. Bankta bile yiyebiliriz yani sanki. Ha bak şuradaki boş ileride.
Evet. Evet, şöyle bir devam et.
Ama uzak. Gölün kenarına mı gidelim diyorsun?
Hı. Gel.
Yazın biz burada arkadaşlar kamp sandalyelerimizi falan getiriyorduk. Ya da böyle yere oturuyorduk çimlere. Çok güzel oluyordu.
Gel böyle.
Ama şimdi öyle bir şey yok tabii soğuktan dolayı.
Ya şurası güzeldi. Keşke dolu olmasaydı. Şu ilerideki boş.
Ya buluruz işte, orası boş bak.
Oy.
Orası daha güzel.
İyi hadi. Koş tut orayı. <laughs> Koş tut ne olur.
Karapataklara bak, karapataklara.
Ay çok tatlı. Gölün rengine bak. Hava kapalı ya.
Oo, beyaz beyaz. Onlar ne? Martı mı ya şunlar?
Hani?
Beyazlar var bak arada.
Martı olur mu canım ya? Martı mı ki?
Baksana şunlara beyaz.
Bilemedim. Evet, boş bir yer bulduk. Gölün tam kenarı.
Ben e, bir yıldır bundan
Boşmuş da ya. Çok dolu değil aslında. Değil mi canım? Çok kalabalık değil.
ya dolu ya. Park dolu baksana.
Öyle mi diyorsun? Ben vazgeçtik çünkü arası çok açık. Şu arkadaki çardaklara gideceğiz. Yemeğimizi yiyip kenara geliriz buraya. Martı değil bence. Martı mı ki? Ay evet ya, martı hakikaten.
Martı bunlar değil mi?
Sesine yerim senin.
Biz de ekmek aldık martılara.
Burayı bulduk arkadaşlar. Burada yemeğimizi yiyeceğiz şimdi.
Şimdi gazetemizi serelim.
Sercan'ım sen tut, ben halledeyim. Dolma molma börek yapardım. Piknik yapardık.
Olurdu.
Ha?
Ha, biz de sandviçimizi yeriz.
Evet bence de canım.
Evet, senin şarjın bitiyor biliyor musun?
Evet. Ne yapacağız? Hadi otur gel. Şimdi bir şeyler atıştırdık. Çekirdeğimizi çitledik. Şöyle martıların yanına doğru gidiyoruz.
Martılar, martılar.
Martılar martılar. Şu tarafa da yürürüz sonra Murat.
Hmm.
Bugün şey yok. Normalde e, tekne oluyordu. Tur yapıyordu böyle ama bugün yok.
Martılar, martılar, martılar.
Şu ekmekten vereceğim onlara. Murat sen şunları böyle de verelim canım ya. Baksana hepsi gelir şimdi. Gör şimdi nasıl gelirler. Böl canım. Biraz daha büyük büyük de bölsen yerler ya. O kadar değil de. <laughs> Ekmek de nasıl tazeymiş Murat, nasıl canım istedi.
Ekmek var ya ne?
<laughs> Yok yemem. Yemem yemem.
Ekmeğimizi yedik şimdi.
He, yedik. Ben küçücük yedim, sen kocaman yedin ama.
E ben kocamanım onun için.
He, doğru. Ay üşüdüm. Yürüyelim onu verelim de. Murat ben de atayım. Getir bana da.
Millet var ya ekmek vermiyor. Sadece seyrediyor. Alsana şuradan iki tane beş tane ekmek de verseniz ya. Vallahi sinir oluyorum ya. Her seferinde aynı şey yapıyorlar. Cimri soykalar. Evet, bu taraf şey değil. İyi değil. Vallahi yürümeye başladık. O kadar o kadar şey ki. Beremi, eşim beresini taktı, ben bunu. Aşırı soğuk ve rüzgar başladı. Geldiğimizde o kadar değildi. Bu taraf sazlık. Pek şey değil. Şu arkadaki tekne işte tur yapıyor.
Yine de değer.
Burada havalar güzel olduğunda. Havalar güzel olduğunda vallahi masmavi oluyor. Göl çok güzel oluyor esasında. Böyle mis gibi yosun kokusu geliyor ama <laughs> şimdi hiçbir şey yok. Ama yine de güzel. Yine de benim gerçekten hoşuma gitti.
Yine de değdi ama geldiğimizde değil mi?
Tabii canım, değmez mi? Değdi. Evimize de çok yakın zaten burası bizim. Öyle yani. Şimdi hemen bir turlayıp evimize gideceğiz. Vallahi acıktık. Şöyle balık almıştım ben dün ya pazardan. Ee, onu hemen temizledim. Bir kısmını yukarı verdim. Onlar biraz erken yiyor kayınvalidemler. Ee, gerisini de işte bize. Zaten anne yemiyor. Ona köfte kızartacağım. Bunu da biraz böyle atıştırmalık bize. Artık iki tava çıkar herhalde buradan da. Yeter bu. Çok aç değiliz. Orada da yedik ki bir şeyler. Ama bunu da şimdi yarına kadar durmayacağı için hem de canım istemişti. Dedim yapayım. Şöyle tuzladım. Güzelce de <clears throat> şey yaptım. Mısır unu da ilave ettim. Şöyle güzelce unladım. Tavamı yukarıdan getirdim. Kayınvalidem yapmış. Sonra da biz aldık. Yağlı zaten. O yüzden tekrar yağlamayacağım. Şöyle güzelce dizeceğim. Şimdi balığımı çevirdim şöyle. Vallahi burası şey gibi koktu şu an. Eminönü'ndeki balıkçılar gibi koktu. Bu tarafı kızarmış. Çok da böyle aşırı kızarmış. Çok kupkuru sevmiyorum ben. Biraz böyle çıtır ama yumuşak. Tam bu işte şey bana uygun. Bu da kızarsın. Diğer tavaya geçelim. Böyle de birazcık kıvırcık turp ve soğan ve limon koydum. Vallahi roka alacaktım ama neden akıl edip almadım sonradan bilmiyorum. Şurada balığım var ve burada da diğer kızaran tavam var. Bugün de böyle olsun. Hadi bize afiyetler olsun.